Manyetik alan, manyetik kuvvet yani manyetizma ile ilgili soru çözüyoruz. I noktasında dışarı yönlü bir akım oluşmuş. Bu akım K ve L noktalarında nasıl bir manyetik alan oluşturur? Sağ el kuralına göre baş parmak sayfa düzleminden dışarıysa oluşan halka şeklindeki manyetik alanı şöyle gösterebilirim. Yönü de dört parmak yönünde böyle. Fakat K L noktaları soruluyor. Hemen ne yapıyorduk? Yarıçapa dik çiziyorduk biliyorsunuz. Yarıçapı dik çiziyorum. K'daki manyetik alan böyle. L'deki manyetik alan da bu yönlü olmalıdır. Yani cevap B. iki. Üzerinden akım geçen uzun düz bir telin çevresinde manyetik alan çizgileri oluşur. Buna göre hangileri doğrudur? Manyetik alan çizgilerinin dolanım yönü akım yönüne bağlıdır. Sağ el kuralına göre bu ifade doğrudur. Manyetik alan çizgilerinin oluşturduğu halkanın merkezinde akım taşıyan tel vardır. Bu ifade doğrudur. Manyetik alan halkalarının sıklığı telden uzaklaştıkça azalır. Uzaklıkla ters orantılı olduğunu biliyoruz. Cevap hepsi. dört. Şekildeki sonsuz uzun düz telden geçen akımın A noktasında oluşturduğu manyetik alan B'dir. Buna göre üç önerme verilmiş. Hangileri manyetik alanın değişmesine neden olur? Akımın yönünün ters çevrilmesi. Ters çevrilirse manyetik alanın yönü de ters olur. Bir doğrudur. Akımın değerinin arttırılması. Akımın değeri artarsa manyetik alan da artar. D uzaklığının azalması. D uzaklığı azalırsa manyetik alan artar. Hepsi. altı. Manyetik alan ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Manyetik alan çizgilerinin başlangıç ve bitiş noktaları yoktur. Doğrudur. Manyetik alanın büyüklüğü akım şiddetiyle doğru orantılıdır. Doğru. Elektrik akımının bir noktada oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü akıma olan uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Karesi ifadesi var. Karesiyle değil kendisiyle ters orantılıdır. bir ve iki. yedi. Şekildeki devrede iç enerjileri önemsenmeyen üreteçler özdeştir. K anahtarları kapatıldığında iletken üzerinden bir, iki, üç pusulalarında iğnelerin sapma miktarı S bir, S iki, S üç oluyor. Bu ilişki nasıldır? Pusulalar manyetik alanda saparlar. Manyetik alan büyük olursa daha çok saparlar. Küçük olursa daha az saparlar. Ohm kanununa göre V eşittir I formülünden tellerdeki dirençler sabittir. O zaman potansiyel artarsa akım da artar.
Düz telin etrafında oluşturacağı manyetik alan K iki I bölü D idi. D'ler sabit, K'lar sabit, iki de sabit. Akım artarsa manyetik alan da artar. Birincide tek pil olduğu için potansiyel az, dolayısıyla akım az. Üçüncüde potansiyel çok, dolayısıyla akım çok. Akım çok olduğu için üçteki sapma miktarı en büyük olur. birdeki sapma miktarı da en küçük olur. Denizli. dokuz. Sayfa düzlemine dik içeri ve dışarı olarak sırasıyla I, iki I akımlarını taşıyan sonsuz uzunluktaki tellerin konumu şekildeki gibidir. Buna göre K noktasında oluşan bileşke manyetik alan vektörü hangisi gibidir? Sağ el kuralı yapacağız. I akımı taşıyan tel için K noktasında sağ el kuralına göre sağ tarafa doğru bir manyetik alan vardır. Dikkat ederseniz arkadaşlar şuradaki uzaklıklar eşit. Uzaklıklar eşitse akımı büyük olanın manyetik alanı da büyük olur. Mesela bir I'ya ben B dersem iki I'ya iki B demem gerekiyor. Sağ el kuralına göre baş parmak sayfa düzleminden yukarı olduğuna göre dört parmak da manyetik alanını gösterir. I'ya B dediysem iki I'ya da iki B demem gerekir. İşte bu ikisinin bileşkesi A seçeneğinde gösterilmiştir. on. Şekilde sayfa düzlemine dik düz bir telden sayfa düzleminden dışarıya doğru I akımı geçmektedir. Tel şekilde görüldüğü gibi düzgün B manyetik alanı içindedir. I akımının D kadar uzakta oluşturduğu manyetik alan B olduğuna göre bir, iki, üç noktalarındaki bileşke manyetik alan büyüklükleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Dışarı doğru bir akım var. Baş parmak dışarı doğru, dört parmak manyetik alan yönünde. Çerçevede saat yönünün tersine doğru bir manyetik alan oluşur. Mesela üç bölgesinde yarıçap vektörüne dik olan bir manyetik alan oluşur. iki bölgesinde gene yarıçap vektörüne dik bir manyetik alan oluşur. bir bölgesinde yarıçap vektörüne dik bir manyetik alan oluşur. Bu ikisi aynı yönlü olduğu için burada manyetik alan toplamı iki B'dir. Bu ikisi zıt yönde olduğu için buradaki manyetik alan sıfırdır. Burada da kök iki B kadardır. bir noktasında en büyük olur. üç noktasında da sıfır olur. Cevap A. on bir. Aynı düzlemde bulunan birbirinden yalıtılmış iki düz telden şekilde görüldüğü gibi I akımları geçmektedir. bir iki noktalarında oluşan bileşke manyetik alan vektörlerinin yönleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur?
Akımlar aynı, uzaklıklar da aynıysa oluşan manyetik alan sıfır olur. Biliyorsunuz uzaklıkla manyetik alan ters orantılıdır. Bu tele bakalım şimdi. Bu tel bir noktasına dik ve D kadar uzaklıkta. Bu tel bir noktasına dik değil. Yani bu D uzaklığı bir noktasına dik değil. Dik olan uzaklık burası. Yani D'den küçük. D'den küçükse buradaki manyetik alan daha büyüktür. Yukarı doğru bir akım var. Sağ el kuralına göre içeri doğru manyetik alan daha baskın olmalı. Diğer telde dışarı doğru bir manyetik alan var ama bir noktasının uzaklığı daha fazla olduğu için manyetik alanın büyüklüğü daha küçük. İçeri yönlü olan manyetik alan büyüklüğü daha büyüktür. İki bölgesine bakalım. Bu uzaklık D kadar ve dik. Bu uzaklık, dik olan bu uzaklık D'den küçük. Bu telin oluşturacağı manyetik alan daha baskın olur. Bu noktada da içeri doğrudur. Cevap B olur. on dört. Sayfa düzlemine dik olan üç telden geçen akımların K noktasında oluşturdukları bileşke manyetik alan B'dir. Buna göre I üç akımı ne olmalıdır? Bileşenlerini ayıralım bu manyetik alanı. Sağ tarafa doğru bir birim, yukarıya doğru iki birim. Dikkat ederseniz K noktasında birinci, ikinci, üçüncü telin uzaklıkları aynı. Uzaklıklar aynıysa akım şiddetleriyle manyetik alan büyüklüğü doğru orantılıdır. Akımı büyük olanın manyetik alanı büyük olur. Akımı küçük olanın manyetik alanı da küçük olur. İkinci telle başlayalım. İkinci tel içeri doğruysa baş parmak içeriye doğru. Burada oluşan manyetik alanın yönü de aşağıya doğru olmalıdır. Üçüncü tele bakalım. Baş parmak içeri doğru, oluşan manyetik alan yukarı yönlü olmalıdır. Birinci tele bakalım. Baş parmak dışarı doğru, oluşan manyetik alan sağ tarafa doğru. O zaman sağ tarafa doğru olan bir birimi birinci tel oluşturmuştur. Birinci tel I akım geçiyor. İkinci telden de I akımı geçiyor. Uzaklıklar eşit. Bu bir birim bir manyetik alan oluşturduysa bu da bir birim bir manyetik alan oluşturur. O zaman üç telinin yukarı doğru üç birimlik bir manyetik alan oluşturması gerekir. Bu bir birimle bu bir birim sadeleşsin. Kalan iki birim de ikisinin bileşkesi olsun. Yukarı doğru üç birim olması için de üç i kadarlık bir akım geçmesi gerekir. on sekiz. Şekilde birbirlerine paralel iki düz tel ve düzlemleri birbirlerine paralel yarıçapları eşit olan tel halkalar görülmektedir. Geçen akımlar eşit büyüklükte olup K noktası sistemin tam orta noktasıdır. Buna göre hangi şekillerde K noktasındaki manyetik alan sıfır olur? Bir şeklindeyiz. Yukarıdaki telden sağ el kuralına göre baş parmak akım yönünde olursa dört parmak burada içeriye doğru.
Alttaki telde sağ tarafa doğru bir akım var. Baş parmak sağ tarafını gösterirse dört parmak dışarı doğru. Tam orta nokta olduğu için buradaki manyetik alan sıfır olmalı. Bir aradığımız cevaplardan biri. ikiye bakalım. Dört parmak akım yönünü gösterirse yukarıdaki tel için yukarı doğru, aşağıdaki tel için de yukarı doğru bir manyetik alan oluşur. Dolayısıyla burada bileşke manyetik alan sıfır olmaz. Bu tellerde de biri ön tarafa doğru, biri arka tarafa doğru dönüyor. Dört parmak akım yönünde olursa K noktasında sol taraftaki tel için sol tarafa doğru, sağ taraftaki tel için de sağ tarafa doğru bir manyetik alan oluşur. İkisinin bileşkesi de sıfırdır diyebiliriz. bir ve üç. on dokuz. Sonsuz uzunluktaki düz telden I akımı geçerken şekilde verilen K, L, M noktalarında B K, B L, B M manyetik alanları oluşuyor. Buna göre manyetik alanların büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Akım şiddeti aynıysa uzaklıkla ters orantılıdır. Ama dik olan uzaklıkla ters orantılıdır. Bakın dik olan uzaklıkları şekilde gösteriyorum. K ve M'de uzaklıklar eşit, L'de daha az. O zaman L'deki manyetik alan en büyük olmalı. K ve M'de de birbirlerine eşit olmalı. C. yirmi. Sayfa düzlemine yerleştirilen dik tellerden geçen akımlar I bir ve I iki şekildeki gibidir. Bu akımların K noktasında meydana getirdiği bileşke manyetik alan B olduğuna göre akımları oranı I bir bölü I iki kaçtır? İsterseniz biz bunu böyle bileşenlerine ayıralım. İki teli içeriye doğru, baş parmak içeri doğru olursa dört parmak sağ tarafa doğru olur. B ikinin oluşturduğu manyetik alan budur. Mesela ben bu hipotenüse beş dersem buraya dört diyebilirim. I bir teli dışarı doğru bir akım oluşturduğu için baş parmak dışarı doğru, dört parmak da yukarı doğru olur. Burası da birinci telin oluşturduğu manyetik alandır ve büyüklüğü de otuz yedinin karşısında olduğu için üç olarak yazılabilir. Uzaklıklar eşitse manyetik alanlar akımlarla doğru orantılıdır. birdeki akıma üç, ikideki akıma dört dersek oranları üç bölü dört olur. yirmi iki. Şekildeki R yarıçaplı halkadan iki I akımı geçmektedir. Halkaların merkezi olan O noktasındaki bileşke manyetik alanın sıfır olması için R yarıçaplı halkadan geçen akım hangi yönde ve kaç I olmalıdır? Dört parmak akım yönünde ise burada baş parmak içeriye doğru, küçük halkada içeri doğru bir manyetik alan oluşur. Bu manyetik alanın sıfır olması için büyük halkadan da dışarıya doğru bir manyetik alan oluşması gerekir. Baş parmak dışarı doğru olursa dört parmak iki yönünde olmalıdır.
Uzaklıkla yani yarıçapla ters orantılı olduğunu biliyorum. Burada I akımı varsa R kadar uzaklıkta B manyetik alanı oluşturuyorsa üç R kadar uzaklıktaki akımın da üç I olması gerekir. İkisinin bileşkesi sıfır olsun. İki yönünde üç I. otuz beş. Şekildeki bobinin K, L, M noktalarında oluşturduğu manyetik alanların yönü hangisine doğru olarak verilmiştir? Akım artıdan eksiye doğrudur. Dolayısıyla dört parmak akım yönünde olduğuna göre baş parmakta manyetik alanı gösterir. Manyetik alanın yönü sağ tarafa doğrudur. L noktasında da sağ tarafa doğrudur. M noktasında da sağ tarafa doğrudur. Peki K'da nasıl olacak? Mıknatısları hatırlayın. Bu şekilde çıkıp böyle gelmeliydi. O zaman burada teğet olduğunu söyleyebiliriz. K'da da sol tarafa doğru dur diyebiliriz. Sol sağ sağ olacak. Yani E şıkkı. otuz sekiz. Şekildeki gibi sayfa düzleminde bulunan elektrik devresindeki çembersel parçalar O merkezli olup yarıçapları R ve üç R'dir. Devredeki akım şiddeti I olduğuna göre O noktasındaki bileşke manyetik alan şiddeti kaç K I bölü R'dir? Akımların yönlerine bakalım önce. Artıdan çıkacak. Bu halkada bu yönlü. Sonrasında dışarıdaki halkada da bu yönlü bir akım olacak. Küçük olan telde dört parmak akım yönünü gösterirse dışarıya doğru bir manyetik alan oluş, oluşur. Buraya ben mesela B bir diyelim. Büyük olan telde de dört parmak akım yönünü gösterirse baş parmak da içeri doğru olur. Buraya da B iki diyelim. Biri içeri, biri dışarı doğru. Biliyorsunuz manyetik alanlar vektörel büyüklükler olduklarına göre büyük olandan küçük olanı çıkartmam gerekir. Önce değerlerini hesaplayalım. Bu değerleri nasıl hesaplardık? B halkadaki manyetik alan büyüklüğü K iki pi I bölü R formülünden hesaplardık. B bir için yazacağım. Bu formül tam halka içinde. Şimdi şekilde iki tane yarım halka görüyorsunuz. bir bölü iki yarım halka olduğu için bu katsayı oradan geliyor. K, pi yerine üç yazdım. I bölü uzaklığı R kadar. B ikiyi de altına yazıyorum. Yarım halka olduğu için bir bölü iki çarpanı var. iki, pi yerine üç yazdım. Akım I kadar ve uzaklık yani yarıçap üç R kadar. Bu iki ile bu sadeleşirse üç K I bölü R gelir. Bu üç ile bu, bu iki ile bu iki sadeleşirse aşağı tarafta da K I bölü R gelir. Büyük olan üç, küçük olan bir. İkisini birbirlerinden çıkartırsak iki K I bölü R olur. Cevap A.
otuz dokuz. Şekildeki devrede iç dirençleri ihmal edilen üreteçler özdeştir. Demir çivinin etrafında tel sarılarak bir elektromıknatıs elde ediliyor. Buna göre üç önermeden hangileri doğrudur? bir. Şekildeki durumda çivi toplu iğneleri çeker. Akım geçip geçmediğine bakacağız. Eğer akım geçerse çivi manyetik alan oluşturur ve toplu iğneleri çeker. L gördüğünüz gibi açık. O bakımdan buradaki üreteç devreye akım vermez. M açık. Buradaki üreteç de devreye akım vermez. Bakalım şimdi akım buradan geldi. Çiviyi dolaştı, dirençten geçti. K kapalı olduğu için devreyi tamamladı. Dolayısıyla akım var. Akım varsa manyetik alan var. Manyetik alan varsa bu iğneleri çeker. Bir önermesi doğrudur. iki. K anahtarı açılıp M anahtarı kapatılırsa çivi toplu iğneleri bırakır. Akımın geçip geçmeyeceğine bakalım. K'yı açalım. M'yi de kapatalım. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar artı eksi birbirlerine seri bağlı, devreden geçti, dirençten geçti ve devreyi tamamladı. Akım oluştu. Hatta akım iki katına çıktı. Manyetik alan da iki katına çıkar. Manyetik alan da iki katına çıkar. Bu durumda bu toplu iğneleri daha çok çeker. bire doğru demiştik. iki de yanlış oldu. Bırakmaz, daha çok çeker. Üçüncü önerme, K anahtarı açılıp L M anahtarları kapatılırsa, buna doğru demiştik, buna yanlış demiştik. K'yı açalım, L ve M'yi kapatalım, bakalım neler olacak. Bu durumda bu ikisi paralel bağlandı. Eşdeğer potansiyel V kadar. Bu da onlara seri bağlandı. Eşdeğer potansiyel iki V oldu. Bakalım devreden akım geçiyor mu? Artı çiviyi takip ettik, direnci takip ettik. Devre tamamlandığına göre akım iki katına çıktı. Manyetik alan da iki katına çıkar. İğneleri daha fazla çeker ifadesi de doğrudur. Manyetik alan iki katına çıktı çünkü. Cevap bir ve üç olur. kırk iki. Şekilde yarıçapı R, taşıdığı akım I, sarım sayısı N olan sarım bölgesi uzunluğu L olan bobinin merkezindeki manyetik alan şiddeti B'dir. Manyetik alan şiddetini B bölü iki yapmak için hangileri tek başına yapılabilir? Bobindeki manyetik alanın nasıl hesaplanacağını bir hatırlayalım. K, dört pi, N, I bölü L. Bunlardan N'yi ya da i'yi yarıya indirebilirim ya da L'yi iki katına çıkartabilirim B bölü iki yapmak için. Sarım sayısı sabit kalma koşulu ile sarım bölgesi uzunluğunu iki katına çıkartmak. Burası iki L olursa B bölü iki olur. bir doğru olur. Akım şiddetinin yarıya düşürülmesi, burası I bölü iki olur. O zaman B bölü iki olur. Yarıçapını yarıya düşürmek işe yaramaz. Çünkü bu formülde yarıçapa bağlı bir değer yoktur. bir ve iki doğru cevaptır. Soru çözümüne sonraki videolarda devam edeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.